Hayırlı bir iş için buradayız. Kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim okuma yarışması yapılıyor. Tüm katkıda bulunanlara teşekkür ediyoruz. Tabii İmam Hatip Ortaokulu'nda bunun olması ayrıca anlamlı. Efendim, İmam Hatipler sadece Kur'an-ı Kerim veren, Kur'an-ı Kerim öğreten, Arapça öğreten, dini eğitim veren alanlar değildir malumunuz. İmam Hatipler aslında Orta Öğretim Genel Müdürlüğü, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü formasyonunda aslında çifte diploma veren bir alan sayabiliriz. Hem fenni ilimleri tahsil edip hem de aslında hayatımızın ihtiyacı olan dini ilimleri de tahsil ederek tabiri caizse öğrencimizi hayata çift kanatlı olarak hazırlamaktır. Şunu unutmamak gerekir ki işte hep bahsedilir, insanlara belli eğitimler, belli mühendislikler almak kadar iyi insan olmak da hepimizin görevidir. Burada işte bu okullarımız bize iyi insan, güzel insan, kamil insan olmayı bir şekilde öğretmektedir. Yaşadığımız durum, yaşadığımız alan bize artık Batı'nın bize dayattığı terminolojinin dışına çıkmamız gerektirdiğini kafamızı duvarlara vura vura öğretiyor. Bize demokrasi adına yutturdukları, bize insan hakları adına yutturdukları konularda bize dayattıkları ne varsa tersini yapıyorlar. Dünyamızda bir nüfus mücadelesi var. Dünyamızda sadece iyi ile kötü mücadelesi yok. Habil'le Kabil'den süren iyi kötü mücadelesi yok artık. Artık bir insan soykırımı var. Bunun da en bariz örneği Gazze'de yaşanmaktadır. Hani Araplara bahar gelecekti? Getirilmek istenen bahar kıştan, hazandan başka bir şey getirmedi. Şu anda insanlarımız dışarıda aç ve açık. Dayattıkları demek ki doğru şeyler değil. Onun için bizler artık dinini, diyanetini bilen, Kur'an-ı Kerim'i kaynağından öğrenen, mış muşlarla hareket etmeyen insanlar lazım. Artık iyi psikiyatristlere ihtiyacımız var. İyi tarihçilere ihtiyacımız var. Yani eskiden gelişmişliği, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de burada, gelişmişliği sadece fenni ilimlerde ileri gitmek olarak algılıyorduk, algılatılıyordu. Artık İmam Hatip mezunu iyi antropologlara da ihtiyacımız var. İmam Hatip mezunu kazı heyet başkanlarımıza da ihtiyaç var. Çünkü size dayatılan dünya tarihini siz kendi gerekçelerinizle sunmanız lazım. İyi sosyologlara ihtiyacınız var. Hani size o mahalle bu mahalle diye üst perdeden laf salatası yapan insanlara doğru cevap verebilmeniz için sizlere artık iyi sinemacılara ihtiyacımız var. Neden? Çünkü toplumsal cinsiyet diye saçma sapan bir konuyu size dayatmalarına engel olabilmeniz için LGBT dayatmasına engel olabilecek filmler çekecek gençlerimize ihtiyacımız var. Sizin çok iyi sanatçılara ihtiyacınız var ki konserlere çıkmadan önce binlerce insanı etkileyecek cümlelerini doğru dürüst milletimize, vicdanına hitap edebilecek sanatçılara ihtiyacınız var. Nerede? O zaman her alanda gelişmemiz lazım ki bizim topluma örnek olmamız lazım. Yaşayışımız olmamız lazım. Ben aranızdan şu duayla ayrılıyorum. Cenab-ı Allah, ey Allah'ım, sevdir bize sevdirdiklerini, yerdir bize yerdirdiklerini, oldur bize umdurduklarını. Sen bizim Mevlamızsın. Fensurna alel kavmil kafirin.